Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Öğretim Üyesi Doktor Emre Aktepe, Çin'de ortaya çıkan ve tüm dünyada korku ve paniğe neden olan koronavirüsü ile ilgili merak edilenleri 5 soruda yanıtladı. Koronavirüsü nedir? Koronavirüsü üst solunum yollarında enfeksiyona yol açabilen viral etkenlerden sadece bir tanesidir. Enfeksiyon pek çok bakımdan mevsimsel gripten ayırt edilemez. Hastalık daha çok hayvanlarda ortaya çıkar. Nadiren de olsa hayvanlardan insanlara, insanlardan da diğer insanlara geçiş gösterir. Çin'deki deniz ürünleri pazarındaki yılanlardan insana geçiş yaptığı düşünülmektedir. Koronavirüsü nasıl bulaşır? Şu ana kadar hastalığın bulaşma yolunun damlacık yoluyla olduğu bildirilmiştir. Mevsimsel grip gibi yakın temas, öksürük, aksırık ve tokalaşma gibi yollarla insanlar arasında yayılım gösterebilir. Ağız ve burun yoluyla bulaşan virüs, alt solunum yollarına ve daha sonra tüm vücuda yayılabilmektedir. Ölümlerin büyük çoğunluğu alt solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı olmaktadır. Peki koronavirüsün belirtileri nelerdir? İştahsızlık ve kilo kaybı, ateş, halsizlik ve durgunluk, karın bölgesinin şişmesi, görme sorunları, gözün sulanması ve gözde renk değişimi, solunum sorunları, nezle ve denge sorunları. Peki koronavirüsün tedavisi nasıldır? Hastalığın herhangi bir ilaç tedavisi bulunmamaktadır. Antibiyotikler hastalığa karşı etkisizdir. İstirahat, dengeli beslenmek ve evde kalarak hastalığın yayılmasını engellemek yapılması gerekenlerdendir. Peki koronavirüsten nasıl korunabiliriz? Maske takılması, ellerin sık sık yıkanması, öksürük ve hapşırık durumunda mendil kullanılması, yabancı yüzeylerle temas sonrası ellerin hiçbir şekilde yüze, burna, ağzı ve gözlere temas ettirilmemesi gerekmektedir. Hasta kişilerden ve kapalı mekanlardan mümkün olduğunca uzak durulması hem bu virüsün hem de diğer solunum yolu virüslerinin bulaşmaması için etkili bir yöntemdir. Yeni tip koronavirüs bugüne kadar çoğu Asya'da olmak üzere 100'den fazla ülke ve bölgede görüldü. Bu vakalar Çin Halk Cumhuriyeti'nde bulunmuş olan kişilerde başladı. Son 2-3 ay içerisinde Çin Halk Cumhuriyeti seyahat öyküsü olup ateş, nefes darlığı ve grip semptomları olan kişilerin hekim kontrolü altına alınması önemle duyurulur.